Fen biri ve ben sen.
Yo yo. Fen biri ben sen. Katri matem. Yo. Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katri matemi aklına yaz.
Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, katri mateme bağlan sen de. Aç sesini, bu müzik seni koparsın, özlemeyenler uzakta kalsın. Wolf Team burası, katri matem, dostluğun adresi, bunu iyi öğren.
Savaş sanatını size öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan. Yere serer hepinizi, çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar, katri mateme elbet uyarlar.
Şehri Simal fırtınanın kalbi, durduramaz onu top ne de mermi. Jolly Joker tam bir beyefendi, zehir gibi çalışır onun beyni.
Son Ottoman üstad, onu iyi izle, korktuğunu bari bizden gizle. Klanın abisine saygı duy önce, Murat'ın Osmanlı tokadını bekle.
Gel karizmadan sen de bir pay al, gece mavisi ile sen de bir yol al. Gördüğün bu adam cıncık.